Kurda bakın kurda.
Ha, yer yaran.
Tamam. Allah.
Şöyle koyak abi.
Oo, arkadaşlar.
Lan hayat tuzsuz istiyor mu lan?
Mantarları anam löp löp et gibi yiyorlar. Ne mükemmel. Ne diyorsun? Nereye diyorsun? Hey. Böyle. Bunlar beni tanıyor. Ve peşime geliyor arkadaşlar. <laughs> Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Serhat kardeşimin ailesinden birisi gelecek arkadaşlar. Ha! Oha! Onun yerine 2 günlük sığır çobanlığı yapacağız arkadaşlar. Nasip olursa. Bu 2 günlük sığırda güzel kareler çıktığında sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Rica etti, dedi kardeşim böyle böyle diye. Bize kıramadık tabii ki. Bu onda güzel güneş var arkadaşlar. Herhalde yağmurlarımız bitti. Dün akşam çok güzel bir şekilde yağdı. Onu da videonun başına ekledim arkadaşlar. Onu da görürsünüz zaten. 2 gün boyunca gideceğiz bakalım. Bakın arkadaşlar, şurası da sanki tarihten kalma bir yol gibi. Vallahi ben benzettim şöylece. Evet, inekler çalıya girdi arkadaşlar. Ben de o tarihten kalma benzettiğim yola girdim. Şöylece gidiyorum. Hastayım ya şöyle yerlere, vallahi bak. Acayip merak uyandırıcı şeyler. Aşağıdan da mallar yavaş yavaş gidiyor. Çalıya girenler oldu. Bugün yanımda köpekleri niye getirmedim arkadaşlar? Şimdi mallara neye koşarlar, beni uğraştırırlar diye, bir şeye yaramaz diye. O yüzden getirmedim. Çünkü devamlı akşama gideceğim için yani yabancı hayvanlar korkan olur, eden olur. Uğraşmayalım diye. Evet, doğanın güzellikleri arkadaşlar. Uyuyor da. <laughs> Kalk lan kalk. Akşam oldu, kalk. <laughs> Mantardan pek anlamıyorum arkadaşlar da. Herhalde iyi bir mantara benziyor. Yağmurdan sonra mantarlar yükseliyor biliyorsunuz. Arkadaşlar bir mantar daha gördüm. Vallahi ben bunları yeniyor sanıyorum ama bilmiyorum ki. <laughs> Aha aşağıda bir tane daha var. Ben bunları alayım, çantaya koyayım, aşağıda Lokman abiye göstereyim. Beraber gidiyoruz arkadaşlar. İyi bir şeyse boşuna gitmesin, yiyelim. Şöylece çantaya koydum arkadaşlar. İnşallah iyi bir şeye benziyor ya. Bakacağız. Arkadaşlar mantarı doğru toplamışsın. Bakın Lokman abi de toplamış. Aynısından.
He, sıkıntı yok.
Şöylece.
Aynı aynı.
Bizim burada şöyle biraz değişik bir ismi vardı arkadaşlar, onu söylemeyeceğim.
O abi yer yaran.
Aman aman abi dur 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 <laughs> söylemeyelim.
Bir de kuzu koba şey var, çalı mantarı var. Sergek var.
Biraz küfürlüğe kaçıyor az bir şey. <laughs> Tamam.
Ha, yer yaran.
<laughs>
Yer yaran. Adı o.
Arkadaşlar mantarı çoğalttım. Daha gide gide de topluyorum. Demek ki akıllı mantarı bulmuşsun. <laughs> Şimdi onun yeme keyfine bak sen. Vallahi tadından yenmeyecek. Burası tam hançerin domuz kovaladığı yer arkadaşlar. Yukarıda domuzlara rast gelmiştik. Bu tarafa çalılara indirmişti. Tam o aradayız. Mantar görürseniz söyleyin arkadaşlar. <laughs> Siz niye yukarı doğru çıkıyorsunuz ki? Lo? Hı? Niye şöyle dikine gitseniz ne var? Daha zorluyor bak hala. Zibidi. Mantarlar, mantarlar. Bugün ilk defa mantar topluyorum. Normalde anlamam arkadaşlar da. Dediğim gibi bir deneyim dedim. Herkes tersine, herkes mersine, sen tersine değil mi? <laughs> Oo, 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 oo. Heh.
Hu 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 hu. Hadi. Ha. Hu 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 hu. Ha. Hay. Sen nereye gidiyorsun sen? Hadi. Ha. Geç karşıya. Dürdülük yapma. Ha. Hu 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 hu. Arkadaşlar. Hiç suya sele şey yapmıyorum böyle. Allah. Buz gibi buz buz. <laughs> Vallahi. Oh. Bravo. <laughs> Ha. Birazdan mallar yatacak arkadaşlar. Biz de ekmeğimizi yiyeceğiz. Ho ho ho. Ha.
Abi bu karademlik çayı.
<laughs> Evet.
Bunu her adam içemez. Her adamın branşı değil bunlar.
<laughs>
Bu branş bizim branşımız abi.
Evet, Lokman abiden günün sözleri arkadaşlar.
Evet. Bu bizim branşımız abi. Bunu içmek isteyen çok vatandaşlar var, bekleyenler yani.
Evet, can atanlar.
Bir karademlik çay olsa içsek diyenler.
İnşallah onlara da nasip olur.
Ha inşallah. Bekleriz abi, gelsinler, içsinler.
Evet.
Bak kaynıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi çayımızı tutuyoruz. Ekmeğimizi yiyeceğiz. Karnımız acıktı.
Ya ekmek kerede ya. Çok elliğimiz var. Ekmek kerede bir ateşte.
Oh.
Öyle <laughs> dünya sizin olsun, zenginlik sizin olsun.
<laughs> Gerisi hikayede.
Gerisi boş abi.
Vallahi malımız da yavaş yavaş öğlen vakti arkadaşlar. Hem yaylıyor, yatan yatıyor.
Heh.
Köpeklerden kaçsaydım rezil ederdi yani, biliyor musun?
İyi değil. Onlar he canım.
He he.
Onlar rezil eder. Bu iyi ki getirmemişsin.
Evet evet, yoksa sıkıntı.
İyi ki getirmemişsin. Şimdi şöyle koyak abi.
Oo.
Çayımızı koyduk.
Oğlum şuradan bir dilim domates ver.
Arkadaşlar
Lan yine
Lan hayat tuzsuz istiyor mu lan?
mantarları koyduk.
amına koyduğum şeyden yedim. Kuzu oğlak değil.
Şeye, köze
Dilimi milimi haşat etti lan.
Ne lan?
Güzel avrat olsun.
karnımızı doyuracağız.
Aynı kuzu oğlak gibi lan.
Memnun muhtarından aldım.
Lokman abi bir ıstır bakayım bir. Anam löp löp et gibi yiyor la.
Baba.
Muhtarı kim lan?
Arka şimdi muhtar yok mu?
Lobiye de çek lo.
Hı?
Burada biz yok muyuz?
Sen de çekim alem mi?
Hani?
Amcamı da çek, amcamı da çek.
Bak meşhur olalım şöyle bir tane.
Evet bu
Ho ho ho!
Alemim de bu bizi ziyarete
Meşhur olalım
La
geldi.
derken.
65 yaşından sonra sığırcı olduk ya lan.
<laughs>
Eskiden alatrikçiydik lan.
Evet çok deli dehşet
Vay anasını avradını siktiğim.
Amca sen çay içmiyor musun?
elektrikçiydi arkadaşlar alemim.
Koymadın oğlum çayı.
O versene lan bardağını, su dolu çek. Ben nereye koyacağım?
Ben suyu getirdim ki Lokman içsin.
Ben ne? Abi daha su gidelim ya.
Evet arkadaşlar kusuruma bakmayın ama şöyle bir göstermek istedim. Gerçekten de mükemmel. Resmen et gibi arkadaşlar. Tavuk eti gibi. Evet karnımızı doyurduk arkadaşlar. Şöylece ben bu tarafta duruyorum. Lokman abi de öbür dereye doğru gidiyor. Böyle ikimiz bir ortaya aldık. Yayılıyorlar. Ama mantar gerçekten mükemmel tadı vardı arkadaşlar. Arkadaşlar nasip olursa buralarda kamp yapacağız. Geceli gündüzlü kamplarımız olacak buralarda. Şu yağmurları bitirdik hayırlısıyla. Beyaz inek, beyaz inek. Sen burada duruyorsun. Hepsi bu tarafa geliyor. Yürü bağım. Hadi bağım. Hah. Nereye gidiyorsunuz? Hemen önünüzden çekildim. Kaçıyorsunuz dürzüler. Dön geriye. Geri dön. Hadi bağım. Hadi bağım. Yürü. Yok ya su içiyorsun sen. <laughs> Yukarıya. Ya.
Nereye diyorsun? Nereye diyorsun? Hey! Nereye diyorsun? Dön. Dön geriye dön. <laughs> Ho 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 ho. Ha?
Bu yukarı kardeş gidiyor ya.
Ne?
Arkadan da kardeş gidiyor şöyle.
Karga mı?
Şurada kardeş gidiyor bir tane kardeş.
Ha, kara inek. Ha geliyor. Ho ho ho. Ha.
Şimdi bu. Ya şurada yoldan da ona git.
Tamam.
Hadi canlı bir.
Arkadaşlar sığıra geldik, eşeğe binmeden olmaz. Böyle
Aman.
eşek, ben binmeyeceğim üstüne. Şöyle bir kafa fotoğraf alayım diye. <laughs>
Aman.
Amma da rahat arkadaşlar.
Aman bu çekiyor mu şimdi?
Eskiden bağa giderken böyle şöylece giderdik. Yavaş yavaş yavaş.
Bu şimdi çekiyor mu oğlan?
Vallahi bastıysan çekiyor abi.
Ha?
Kırmızı küçüğe döndü mü?
He.
Tamam o zaman çekiyor.
Ana. Oo.
Hah zorlu.
Bidon da zorluymuş tane bu oğlan.
Ya işte insanlar gurbettekiler neler biliyor musun?
He lan.
Hasret duyanlar.
Ama bu eşya biz 4000 liraya aldık lan.
Dördü aldın değil mi?
Ya.
Ama iyi eşek ha. Geliyor gidiyor arkana.
Abi 4000 liraya aldık biz bunu lan.
Vallahi zorlu.
Buraya insanlar da pikniğe gelmişler.
He, onlar da bak işte hasret kalanlar böyle geliyorlar.
Buraya piknik yerleri.
Yani yalnız Kene'den haberler var mı bilmiyorum.
Onlar gene sokmaz. Onlar olmuş bir gene. Hani diyor insanlar, şimdiki insanlar tüm şeytan diyor ya.
Doğru söylüyorsun vallahi.
Şimdiki insanlar hep gene olmuş.
Merhaba.
Merhaba abi. Köpekler senin mi abi?
Yok. Sokak köpeği.
Yok ya. Ha onlar?
He. Hepsi. Bir şey yapmazlar. Sen neresin kral?
Sorgunluyum.
Sorgundan mı sen? Neresinden?
Merkezinden. Ben de onlar şey yapıyor diye kaçayım derken şu taşa çarptık amına koyayım.
Vallahi mı?
Önümüze bakmadık düştük. Baksana elciğine.
Etme lan. Abo. Var mı bir şey senin?
Yok bir şeyim yok benim.
İyi ona şükür ya.
Kardeşimi köpekler korkutmuş arkadaşlar. <laughs> Dürdüler. Bakın bakın. Kurda bakın kurda. Kurt! Atıl! <laughs> Bunu yeni bırakmışlar arkadaşlar buraya. Tam bir kurt lan. İnek. Az sabırlı ol. Arka gelsin. Arka gelsin. Gideceğiz. Sabret. Tamam mı? Köpekler bir anda şuradan koşturunca o da buraya sapmış. Otların arasında taşa takılmış. Düşmüş. Çöpteki köpekler yine piyasaya çıkmış arkadaşlar. Bunlar beni tanıyor. Ve peşime geliyor arkadaşlar. <laughs> Oo, oo, oo.